Sevgili Aleyna, senin annenin babanın senin çocuk yaşta o ortamlara girmeni kontrol edememesinin bedelini biz mi ödeyecek? Tabii ki sen ödeyeceksin. Yerlerde o süründüğün o videolar, işte o kıyafetler, çocuk yaşta işte aşk sevgili haberleri falan filan bunları yapmak zorunda mıydınız? Yani şöhretin bedeli savruk bir hayat mıydı? O yaşlarda ünlü olmak için, tamam mı? Ünlü olmak için sanatını ön plana çıkarmak yerine o daha çok tanınayım diye o savruk hayatın içinde ailenle birlikte yer alırken gayet mutluydun. Niye sana üzüleceğim ben? Kusura bakma, üzülmüyorum. Aleyna Tilki ilk çıktığında ailesi bu çocuğu doğru yönlendirseydi bugün zırıl zırıl ağlamazdı. Bu ışıltılı hayatı kendinize siz seçtiniz Aleyna'cığım. Git bunun hesabını topluma da anlatma. Annene babana sor. Aleyna Tilki bir ara konser de yazılmıyordu hareketlerinden ve davranışlarından dolayı. Çıktı söyledi, öyle böyle oldu. Şimdi konserlere gidiyor. Yırtık çoraplar, öyle üstü başı böyle. Git bari güzel bir sahne kostümü yap ya. Hiç değilse Hadise para harcıyor sahnedeki kostümüne. Alıyor bir tane sanki pazardan alınmış, ki pazarda da güzel şeyler var da çok ucuz bir şey. Üzerinde yırtık çoraplar falan. Tek şey arkanı dön, oh poponu salla, ondan sonra isyan ettir kızları. Abi yapmayın ya.